Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Bu sabah ee, bazı işlerim olduğu için davara gitmedim. Videoda çekemedim arkadaşlar. Akşam üzeri davara geldim şimdi. Ama bitkin ve halsiz bir haldeyim. Çünkü hem oruç hem de ee, köyde yoğun bir işlerimiz var. Babam muhtar olduğu için köyün işleriyle uğraşıyoruz arkadaşlar. Hem oruç hem sıcak hem köy işi derken yani şu an bitmenin üzerindeyim. Yine de sizlere bir şeyler göstermeye çalışacağım. Çünkü video atmadığım zaman kendimi huzursuz hissediyorum. Ee, o yüzden gösterebildiğim kadar bir şeyler göstermeye çalışacağım. Kısa bir video olur arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak önümüze, neler göreceğiz. Aklımıza bir şeyler geldikçe konuşmaya çalışırız. Gerçekten çok yani bitkin durumdayım. Oruç bugün, yani bugüne kadar hiç bu kadar zorlanmamıştım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Koyunlardayım arkadaşlar. Akşam üzeri koyuna gidiyorum demiştim. Detaylı bir şekilde ilerleyen zamanlarda anlatırım arkadaşlar. Daha şimdi yeni çıkardım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hep birlikte videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki ee, barınaktan köpek sahiplendim arkadaşlar. Öncelikle nasıl sahipleniyoruz? Herhangi bir ücret ödüyor muyuz? Ee, işte herhangi bir belge melge var mı? Onu söyleyeyim. Arkadaşlar normal şartlarda tabii ki de ücret yani ödemiyorsunuz. Herhangi bir ücreti yok. Anormal şartlarda da bir ücreti yok. Yani kesinlikle barınaktan aldığınız köpeğe ücret ödemiyorsunuz. Ee, belgesi var mı arkadaşlar? Biz tanıdık olduğumuz için e, herhangi bir belgeye ihtiyaç e, olmadan köpeğimizi sahiplendik. Ama normal şartlarda belgeleri oluyor diye biliyorum arkadaşlar. Herhangi bir belge, sözleşme imzalıyorsunuz. Yani sonuçta e, bir can bir can alıyorsunuz. Yani bakmama imta, imkan ihtimaliniz de var. O yüzden bir sözleşme imzalanıyor yani. Eğer bakılmazsa da gerekli e, işlemler oluyor. Cezai işlemlerin olduğunu biliyorum herhalde. Öyle bir şey var arkadaşlar. Ama ben herhangi bir ücret falan ödemedim. Ondan sonra herhangi bir e, tutanak falan tutulmadan aldık. Çünkü tanıdık olduğumuz için e, bakılabileceğimiz, bakabilece kusura bakmayın arkadaşlar. Bakabileceğimiz için e, bakacağımızı bildikleri için bize verdiler arkadaşlar. Her neyse. Önemli olan ee, şey değil arkadaşlar. Herhangi ücreti falan.
Önemli olan köpek sahiplendik ve köpeğimiz bizim beş senedir sürümüzde olan beş senedir sürümüzde olan köpeğe geçti arkadaşlar. Getireli bir hafta olmasına rağmen. Yani o kadar güzel davar gidiyor ki. Hani ben şimdi konuşurken onu da gösterebilsem e, koyunun içindeki hareketlerini çekeceğim size. Yani e, tabii ki de şöyle bir şey. Galiba bu biraz şans meselesi. Gittik oradan belki elli tane yüz tane köpeğin içinden hoşumuza bu gitti. Tabii oradaki o elli tane yüz tane köpek de sahiplenmek için bekleni bekliyor arkadaşlar. Hani onlara da üzülüyorum bir yandan ama tabii ki de bakımları sokakta kalsa daha sıkıntı. En azından barınak var ki e, devletimiz onlara sahip çıkıyor yani. Her neyse barınaktan e, genelde şu kafa var arkadaşlar birçok toplumumuzda. Ya işte barınak köpeği, ondan sonra sokak köpeği. İşte yanıma geldi arkadaşlar, bakın şu an arkamda. Koyun ilerledikçe o da ilerliyor. İşte barınak köpeği, sokak köpeğinden hayır mı gelir? İşte e, barınaktaki köpeklerin birçoğu sokak köpeği. Bunun gibi şeyler söyleniyor arkadaşlar. En güzel örneği Pamuk. Benimle de şahit olacaksınız. Yani eminim Pamuk'un çok şeyine şahit olacaksınız arkadaşlar. Aslında bir nevi yani örnek örnek biri olduğumu düşünüyorum. Barınaktan köpek sahiplenerek ve bunu sizlere göstererek çoban köpeği ee, yaparak. Kusura bakmayın, rüzgar var ve hiç de halim yok arkadaşlar. Yani dudaklarım kurumuş. Konuşamıyorum bile. Sesim yani böyle ölü gibi geliyorsa idare edin. Her neyse arkadaşlar. Yani e, tabii ki de muhtemelen e, Pamuk'un daha önce bir sürü geçmişi olmuş. Yoksa eğer e, tamamen sokakta yetişseydi onu sürüye alıştırmak oldukça güç olabilirdi. Çünkü e, arkadaşlar sürü köpeği de e, çıraklıktan, küçüklükten yetişmesi gereken bir şey. Büyüdükten sonra, belli bir yaşa geldikten sonra eğitim vermesi çok zor olabilir. Ama e, Zaten Pamuk e, sürü köpeğiymiş arkadaşlar. Belli yani her hareketinden. Ve eğiten çoban da çok güzel eğitmiş. Allah razı olsun. Hani şöyle bir şey, sahibi görse videolarda dese ki kardeş ben köpeği kaybettim dese. Ondan sonra hani yani biz bunu salmayacaktık. Normalde köpeği biz kaçırdık falan filan dese. E, geri verir miyim? Yani arkadaşlar veririm çünkü köpeğe çok ciddi derecede emek verilmiş. Ee, çünkü bir köpeğe tabii ki de sürü köpeğini yüzde elli bir sürüdeki e, büyük köpekler eğitse de yüzde kırk dokuzluk kısmı da çobana ait arkadaşlar. Çobanın da çok önemli e, görevleri var sürü köpeği eğitirken, yetiştirirken. Mesela şu an zal, zalım da geldi arkadaşlar benimle de vara. Ama işte koyuna zalım nerede? Zalım yatıyor arkadaşlar, gelmedi. Şuraya kadar geldi. Gelmedi. Ha, sallana sallana gelir. Bunun zalımın gevşekliğini de bizim ee, kendimize bağlıyorum. Çünkü biz adam akıllı eğitmedik. Ona ee, azarlamadık. Şımarttık yani, öyle söyleyeyim. O da tabi ne yaptı? Ee, ya dedi zaten dedi ben dedi davarı gütsem de gütmesem de yal veriliyor bana dedi. Ha şöyle bir şey, onu kötüleyemem. beş senedir bize hizmet ediyor arkadaşlar. Ciddi derecede faydaları da olduğu zamanlar oldu. Yani insanoğlunun da inişleri çıkışları var. Psikolojik sorunlar olabilir. Ee, stres de olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Onu da çok gömmek istemiyorum ama e, biraz e, pamuğu görünce hani zalıma e, şunu diyorum yani. Kardeş erkek adamsın, bir dişi kadar olamıyorsun diyorum yani çünkü. Hani Pamuk dişi olduğuna rağmen o kurdun kokusunu aldığındaki gidişi olsun, e, koyuna olan bakışı, disiplini olsun, e, hiç davara çağırmadan e, daha davarın sesini duyar duymaz gelişi olsun ormana. Her şeyle gönlümüzde fethetti. Geliyor arkadaşlar bizim zalımda. Sallana sallana geliyor. Ee, yani şöyle bir şey. Biz gittik barınaktan. Zaten yıllardan beri hani bir köpek sahiplenelim, köpek sahiplenelim derken ee, en sonunda Rabbim bize en güzelini nasip etti. Çok iyi oldu arkadaşlar. Gerçekten ee, hani şöyle bir şey. Aslında amacımız zalımla çiftleştirebileceğimiz bir dişiydi. Ama Allah bize öyle bir dişi verdi ki e, sürümüze de faydası olmaya başladı. Yani zalımla hiç çiftleşmese bile arkadaşlar Hani sürüden bir köpek gidecek olsa zalim olur. Şu an yani o derece pamuğun e, değeri var yani. Çok kısa bir sürede gönülleri fethetti. Bir köpek kendini belli eder arkadaşlar az çok. Yani hareketlerinden. Gerçekten hareketlerinden belli eder nasıl olacağı. Ki bu daha yavru arkadaşlar. Yani ee, en fazla kralından bir buçuk yaşındadır. Çünkü dişleri çok beyaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani köpeklerin yaşları ilerledikçe dişleri sarar. Ama zalımın dişleri daha çok şey, pamuğun dişleri daha küçük, şey beyaz. E, ve zaten kafa yapısından da vücudundan da yavru olduğunu, daha e, ekeliğine olduğu, zamanın olduğu belli arkadaşlar. Taş çatlasın en fazla dediğim gibi arkadaşlar. Yani bir buçuk aylık, e, bir buçuk yaşında falan bir köpek. Gerçekten de maşallah çok güzel. Zaten siz de göreceksiniz. Hani yani şunu diyeceğim arkadaşlar, lafı şuna götüreceğim. Eğer bir köpek sahiplenmek istiyorsanız barınaklardan köpek sahiplenebilirsiniz. Yani işte barınak köpeği, sokak köpeği hayır gelmez diye düşünmeyin. Ee, yani on bin lira, on beş bin lira verdiğiniz bir köpekten bile daha iyi çıkma ihtimali var yani. Bunu da Pamuk ee, zamanla size gösterecek ve kanıtlayacağını düşünüyorum. Pamuk ve ben buna çok da iyi bir örnek olduğumuzu düşünüyorum. Öyle yani kafanızda bir soru işareti olmasın. Köpek sahiplenecekseniz ee, gidip de çok büyük bir meblağlara soka, e, sürü köpeği almayın. Zaten köpek satılmaz arkadaşlar. Ben her zaman köpek ticareti yapan insanlara karşıyım. Zalımın da, zalımla pamuğun da yavrusu olursa kendimi ayıracağım arkadaşlar bir çift. E, iki erkek, e, bir dişi de olabilir. Sadece iki erkek de olabilir. Çünkü Pamuk bizimle kalacağı için çok da fazla köpeğe ihtiyacımız yok. Ama iki erkek bana kalacağı için arkadaşlar çok yavru olacağını düşünmüyorum. Ki yavrularsa da ücretsiz bir şekilde isteyene sahiplendireceğim. Şu anda zaten beş kişi istiyor arkadaşlar. beş tane kişi var. E, kesinlikle biz de istiyoruz dediler. Yavruya da bakabilecek insanlar. Öyle yani. Yani doğ, doğur, doğurur doğurmaz hepsi zaten sahiplenecek. Onda da bir sıkıntımız yok. Öyle. Koyunum gidiyor arkadaşlar. Davarı da abim çıkarmış. Gerçekten o kadar yani bugün çok kötüyüm arkadaşlar yani. Öyle böyle değilim. Ee, video atmasam e, kendimi huzursuz hissederdim. Hem e, Pamuk hakkında da böyle biraz daha konuşmak istedim. Çünkü hala sorular geliyor. Hem koyunları biraz daha göstereyim arkadaşlar. Videomuz çok uzun olmasın. Videomuzu bitirelim yani. Videomuz böyle olsun. Şimdi koyunların yanına gideyim. Biraz koyunları falan göstereyim. Pamuğun hareketlerini biraz ekleyeceğim.
Ondan sonra videomuzu bitiririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Artık akşam oldu, güneş batıyor. İftara yirmi dakika falan kaldı. Bir an önce eve gitmemiz lazım. Ben de bittim tükendim arkadaşlar. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize bakın. Başka güzel videolarda buluşmak dileğiyle.